Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün I Q testi yapacağız. Arkadaşlar. Bu I Q testini arkadaşlar açıklamaya da koyacağım. Sesle başlayalım hemen. Bu, bu görüntüdür. Hangisi verilen nesne üstünden görüntü. C. Arkadaşlar bu arada yirmi beş dakikamız var. Ben on dakikada bitireceğim. yüz kişilik bir grupta herkes en az bir kişi başka bir kişiyi tanıyor. Bu grupta tam olarak aynı sayıda kişiyi tanıyan kişi olmalı. Kanıtlanması imkansız. Cümle tamamlama. Pamukkale'nin ünlü travertenleri. Ben ne? <laughs> Ben nerede? Rezil olacak. Abi. Bir yarışçı Tom Jerry'nin önünde bitirdi ve Jerry Mike'ın önünde bitirdi. Kim sonuncu oldu? Mike. Tom Jerry'nin önünde bitirdi. Jerry, Tom birinci, Jerry ikinci, Mike üçüncü. Benzerlikler. Mevlana Türkiye için neyse Konfüçyüs sallayalım. Bir çit boyamak üç kişinin dört saatini alıyorsa aynı çiti boyamak altı kişinin ne kadar sürüyor? <coughs> Oldu. İki saat mi? Salladım ama olsun. Doğru üç beğenisi. Bu bak A'ya bakıyorum. A doğru olamaz. Üstünde şey yok. Sonra bu buna bakayım.
Bu da yanlış. Bu da yanlış. Yani en, en doğru olanı bu bence. Bir fırıncının belli sayıda elması var. Eğer elma el elma ha, elmas elma elmas mı şimdi o elma mı? Elmaymış. Elma arası hemen ve kalan işte dört. Salla. Benzerlikler Yunus Emre Türkiye için neyse Dente hmm, Fransa için olur o değil. <coughs> Öne doğru bakan biri sol üçten beş. Sol üçten beşinci yedi. Hangi, hangi, hangi şekil cismin dö- dönüşüdür? Yok o değil. C, C olabilir belki. Bak A değil. B mi anlamadım ki. B de olabilir ama. Bekleyin şimdi bunu böyle döndür. Döndür. Bunu böyle bak. Bak bunu böyle. Bu nasıl dönüyor lan? B nasıl dönüyor? Bak böyle. Değil mi? <coughs> Uzun, uzun kelimesinin düz anlamlısı. Kısa. Hangi şekil bu ne lan? <laughs> Ben bunu sallarım, ben bununla uğraşamam. Eş anlamlı kelimeler eski kelimesinin eş anlamlısı nedir? Antika.
Neyse antika değil de salla. sekiz işçi on günde bir duvar inşa ederse aynı duvarı dört günde inşa etmek için kaç? on altı. Türkiye. Ne anlamadım, ne diyor? Kim? Türkiye. Anlamadım. <laughs> Damlaya gül olur. Bir buçuk tavuk bir buçuk günde bir buçuk yumurta <laughs> bırakıyorsa dokuz tavuk dokuz günde kaç yumurta? Bir buçuk tavuk bir buçuk günde bir buçuk dokuz çarpı dokuz dokuz çarpı dokuz ben ne yapıyorum? seksen iki, pardon seksen bir, ne seksen ikisi? beş kedi beş fareyi beş dakikada yakalayabiliyorsa bir kedi bir fare bir dakika. İnşallah saçma saçma cevaplar vermiyorumdur. Cümle tamamlama. Türkiye'nin Türkiye'nin başkenti olan Ankara İnşallah öğrenmişsinizdir. Sayısal akıl yürü... Dur sayı. İki. Hmm, anlamadım. Anladım. beşten sekiz topla on üç. sekizden beş, sekizde üç topla yirmi bir. Gösterilen katı şekil, şekillerinden hangisi desenden yapılabilir? Hmm. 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 D bence. Sayısal akıl yürütme serileri otuz, kırk, altmış, on altı, sekiz, ne yapıyorsam ben? on altı ile otuz iki topla kırk sekiz, kırk sekiz ile altmış dördü topla, kırk sekiz ile on altıyı topla elli dört, altmış dört, doksan altı. Eğer kalem yirmi, defter otuz, kitap yirmi beş ise okul kaça eşit? Anladım ki eğer okul kaça eşit? Hı? yirmi beş böl yirmi beşin yarısı kaç? otuz beş. Bir. Bir. Net beyinsiz çıkacağım. Bir otobüs saat iki buçuk ederken tamam. Kaç ne kadar? Bir. İki. İki kırk. Ama beş on nasıl? Ne oluyor bu? on yirmi kırk kırk sekiz. Ha. beş artı beş on. on artı on yirmi. yirmi artı yirmi kırk. kırk artı kırk seksen. seksen artı seksen yüz altmış. Tüm kareler bir, bir yana aşağıda göstereyim. Sağa döndü. Önce sağa döndü. Sonra sağa döndü. Sonra sağa döndü. Sonra sağa döndü. Ne yapıyor lan? <laughs> Anlamadım. Önce sağ, önce bak şuraya gitti. Bak önce şuraya gitti. Sonra geri sola dönmüş. Şuraya yani. Sonra sağa dönüyor ya. Hiçbirisinde bitmedi. Bak nasıl oluyor? Bak buraya gelmiş galiba. Sonra buraya koşmuş diyelim. Buraya koşmuş diyelim. Bir daha buraya koşmuş. Bir daha buraya koşmuş.
Bak bu değil bence. Bu da değil diyorum. Kim P mi? Şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on yedi, on sekiz, on
yirmi altı, yirmi yedi.
yedi, sekiz, doksan dokuz aldım. F
O puanı aldığın düşük ortalama diyor.
<laughs> Arkadaşlar e, linki size de bırakırım açıklamada. Şöyle kopyalayayım.
Bence o videoyu açma, bir daha çek.
Yok. Yani yapma öyle.
Biz de sahtekar okuruz kendimizi.
Neyse arkadaşlar.
Bir an dikkatsizliğimize geldi.
Bugünkü video bu kadar. Daha çok böyle video istiyorsanız <laughs> abone olun, like atmayı unutmayın. Bay bay.